Bu konuda bilerek kamuoyu yanıltılıyor. Bu algıya itibar edilmemesi lazım. Siz kendi sosyal medya hesabınızdan arzu ettiğiniz paylaşımı ahlak kurallarına uyarak yaptığınız vakit sosyal medya kanun teklifimiz biz 30 Nisan günü verdik biliyorsunuz. Sayın Genel Başkanımız sosyal medya alanında bir yasal düzenleme yapılması gerektiğini ifade etti. Sonra da dün en son Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda bir açıklamayla sosyal medya alanının bir an önce düzenlenmesi gerektiğini ifade etti. Birincisi bu konuda bir irade olması lazım ki o irade bugün oluşmuş durumdadır. Kanun teklifimizde sosyal medya ağ sağlayıcılarının ülkemizde bir temsilcilik açmalarını ve temsilci bulundurmaları zorunlu hale getiriyoruz. Bu önemli çünkü burada bir şey olduğu zaman buradan bulamıyorsunuz, ta Amerika'da muhatap arıyorsunuz. Sosyal medya üzerinden hakaretler var. Yine sosyal medya üzerinden devlet ve hükümet aleyhine algı operasyonları var. Yine sosyal medya üzerinden terör yandaşçılığı var. Nasıl olsa benim kim olduğumu kimse bilmiyor. Nasıl olsa kimliğim gizli, bilinmiyorum. Rahatlığıyla hiç kimse umarsızca, hiç kimse hukuk tanımaz bir şekilde ahlaka, adaba mügayir paylaşımlar, içerikler paylaşılmasını istiyoruz. Bir yasal mevzuatla, yasal düzenlemeyle hukuki altyapısının oluşturulmasını öngörüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da buna işaret etti. Bu algı Zillet İttifakı bileşenleri tarafından ortaya atılan bir algıdır. İP'in Genel Başkanı Meral Akşener bir paylaşım yapıyor. Onu alıntılıyor, HDP'ler bir paylaşım yapıyorlar. Sosyal medyama dokunmama etiketiyle açılan hashtag'i anlamak mümkün yani. Onların işi bu yani. Oysa ki bizim yapacağımız veya yapması istediğimiz veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın kastetmiş olduğu kanun teklifinde böyle bir şey yok. Niye sosyal medyasına dokunsunuz? Siz kendi sosyal medya hesabınızdan arzu ettiğiniz paylaşımı ahlak kurallarına uyarak yaptığınız vakit sizinle ilgili kimin ne sorunu olabilir ki? Hiç kimse ahlaka, adaba aykırı, hakaret içerici, itibar suikastı içeren, algı oluşturan, insanları kin, nefret, öfkeye tahrik eden bütün engeller şey kalkacak ortadan yani. Bizim arzu ettiğimiz bu. Yani kendi halinde sosyal medya paylaşımıyla içeriği itibariyle veya paylaştığı içerik itibariyle herhangi bir suç işlemeyen kimse sosyal medyası kapanmayacaktır. Endişe etmesin, korkmasın. Bu konuda bilerek kamuoyu yanıltılıyor. Bilerek bir olumsuz algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bu algıya itibar edilmemesi lazım. Bu algıya itibar edilmediği vakit, ortaya çıkacak kanun teklifi ortaya çıktığı vakit bunun böyle olmadığı da görülecektir. Sayın Genel Başkanımız dün itibariyle biliyorsunuz bir çağrı yaptı. Kanun çıkıncaya kadar bütün sosyal medya hesaplarını askıya aldığını ifade etti. Bütün Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün milletvekilleri, il ilçe teşkilatları, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren herkes de Sayın Genel Başkanımızın ortaya koyulmuş olduğu bu ilkeli tutuma karşı destek olursun diye biz de hepimiz sosyal medya hesaplarımızın tamamını askıya aldık. Bir de şu var yani, bu şimdi bu itibar suikastı bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ye yapılıyorsa, Adalet ve Kalkınma Partisi'ye yapılıyorsa, CHP yapılmayacak, yapılamayacak diye bir şey yok. O bakımdan onların da sırf salt muhalefet etme adına sosyal medyama dokunma diyerek bu işe karşı çıkmalarından öte gelip bu kanuna katkı koymaları ve destek vermeleri gerekmekte. Bunlar artık Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı üzerinden siyaset yapmayı bırakmalı. Türkiye'nin temel meselelerine çözüm üretecek, temel sorunlarına çözüm, çare bulacak yaklaşımlarla, fikirlerle, düşüncelerle, tekliflerle gelip bu sürece katkı koymaları gerekmektedir.